Rasyonel Yatırım kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda ESCOM hissesini komple analiz edeceğiz. Temel, teknik, takas, şirket hakkında bilgiler, bedelsiz sermaye artırma hakkında bilgi vereceğiz arkadaşlar. Ve de geleceğe yönelik vizyonu ne olabilir? Bu hissenin diğerlerinden farkı nedir? Bu ve bunun gibi yatırımcıya özgü, nitelikli ve nicelikli bilgi vereceğiz arkadaşlar. Şimdi ESCOM hissesi, yani kısaltımı ESCOM olarak yazıyor borsada işlem görürken. Escort Teknoloji aslında çok eski bir firma. Türkiye'de bin dokuz yüz doksan bir yılından beri, şimdi web sitesi üzerinden okuyorum, escom nokta com nokta t r'den. Hikayenin gelişini size biraz anlatacağım. Yani bin dokuz yüz doksan birden beri bu adamlar klavyedir, mouse'dur, üstüne işte farklı etiket basıp farklı yerlerde ürettirip Türkiye'ye getirip bir şekilde malı içeri sokup e, bilgisayar yan ürünlerinden, donanım ürünlerinden para kazanan adamlardı yani açıkçası. ESCOM Teknoloji'nin Escort diye de yazardı üstünde. <clears throat> Monitörleri vardı. Bazılarını doğrudan kendi de ürettiriyordu. Böyle bir işi vardı. Zamanla arkadaşlar teknoloji çok daha hızlı gelişince ESCOM da şunu yapmaya başladı. Faaliyet alanlarını geliştirdi. Bazı şirketlere yönetimine ortak olmadan, yani hani yönetimde pay, yönetimde söz sahibi olmayacak şekilde, yüzde, yani yüzde elli birden fazlasını almayacak şekilde şirketlere giriş yapmaya başladı. Bakınız bunu şuradan faaliyet alanlarına girerseniz buradan iştiraklerimiz diyor. Bakınız görüyor musunuz? Adamların burada bu kadar ortaklığı var. Kiminin yüzde ikisi, kiminin yüzde biri. Hepsi Escom'a ait yani hani yüzde bir, iki. Ama gidip de yüzde ellinin üstünde alıp da yönetimine karışmak istemiyor. Geleceğe yönelik adamlar kuluçka dönemindeki şirketlere yatırım yapıp bunlardan daha sonra güzel bir makul derleme olduğunda bunları satıyor. Ha, derlemenin olayı şu. Birinci çeyrek, ikinci çeyrek borsada, üçüncü çeyrek e, hiç, yani üçüncü çeyrekte dahil hiçbir şekilde bunların kar etkisini göremiyorsunuz. Dördüncü çeyrekte görülüyor asıl derlemeler sonucu ne olmuş diye. Bakınız yani burada tümünü görüyorsunuz. Dijital ürün ve servislerde ne var? E-ticarette hangi firmalar var? Fintech, finans teknolojilerinde hangileri var? Girişim yatırımında hangisi var? I O T sistemlerde hangi şirketlere yatırım yapmış? Yani çeşit çeşit sağlık çözümleri, efendim veri güvenliği, yenilenebilir enerjide dahi adamların yatırımları var. Kısaca ortaklık yapısı şu anda şirketin bu şekilde. Eğer buradan daha da fazla detaylı bilgi isterseniz kap nokta com nokta tr'ye girersiniz şöyle. Tamam mı arkadaşlar? Buraya girdiniz. Daha sonra ne dediniz? ESCOM dediniz. Bu arada videomu gayet doğal çekiyorum yani. Hani hatalar olabilir. Onu da söyleyeyim size.
Umarız zaman kaybı yaşamayız. Bilgisayar mı takıldı, internet mi takıldı, ne oldu bilmiyorum. Kapta bir sorun var. ESCOM diyelim. Evet, buradan çıktı, bakınız, görüyor musunuz? Şimdi buradan bildirim sorgu dersiniz. Buradan tüm yatırımlar. Bunlar bu arada ücretsiz yani. Kapı ücretsiz kullanabilirsiniz. Ee, buradan açtığınızda sermaye arttırımı ile ilgili de bir haber var. Bakınız arkadaşlar, görüyor musunuz? Ne kadar bir sermaye arttırma yapıyor ve bedelsiz veriyor iç kaynaklardan arkadaşlar. Mevcut sermayesi kırk dokuz milyon dokuz yüz doksan iki binden altı yüz elli dört bine çıkıyor. Yani elinizde iç kaynaklardan yüzde bin üç yüz dokuz nokta doksan, yani yüzde bin üç yüz diyebiliriz buna çok rahat. Yani elinizde bir lot varsa on üç lot olacak arkadaşlar. Tamam. Ama fiyatı yine aynı kalacak. Ha, bunun artısı nedir? Gelecekte, ya burada da yazıyor zaten, detayları okuyabilirsiniz. Gelecekte hissenin değeri atıyorum <clears throat> on üç katı azalacağından, şu anda hissenin değeri, buna teknik analizde bakarız. on üç katı düştüğünü düşünün. Ya daha alınabilir olacağından faaliyetler de ilerledikçe e, yani ulaşılabilirliği kolay olduğundan ileriye gitme potansiyeli daha da fazla artar. Ama tabii ki her şey e, kâra bağlı. Kârını koruyarak tabii ki arkadaşlar. Tamam. Burada yazıyor. Yani e, S P K'nın bilgisine sunmuşlar. E, başvurularını yapmışlar. Muhtemelen S P K da bu, bu, bu adamların bu sermaye arttırım talebini kabul edecektir. Geri çevireceğini zannetmiyorum. Yani başvurularını yapmışlar. Bundan sonrası için de hissede hareketler olabilir. Yukarı ve aşağı yönlü. Yatırım tavsiyesi değildir. Böyle devam edecek. E şimdi biz burada neye bakacaktık? E, faaliyet raporuna bakacaktık arkadaşlar. Faaliyet raporuna İngilizce, Türkçe burada yayınlanıyor. Yani her hisse için eğer iyi bir yatırımcıysanız mutlaka ve mutlaka böyle açın, izleyin arkadaşlar. Yani bakın yani. Ben bu ücretli videolarda bunları da yapacağım bundan sonrasında ama şu anda öyle bir ücretli durumumuz yok. Gayet güzel. Yani makul fiyatlara yapmayı düşünüyorum gelecekte. Böyle inceleyeceğiz beraber. Mesela bakın, Escort Teknoloji Yatırımları Anonim Şirketi. İçindekiler yönetim kurulu başkanı kimmiş? İşte burada detayın detayın detayına giriyoruz yani. Anlatabiliyor muyum? Kar dağıtımı, risk politikaları, şirketin iş modeli. Şirketin iş modeli diğer şirketlere küçük küçük kuluçka dönemindeyken girişler yapıyor. Escort Teknoloji'nin içerisinde şu kadar firma var. Daha sonra Alesta var bunların içinde. Alesta'yı da hatta ayrı bir halka arz yapmayı düşünüyorlar. Bunu, bu Escort Teknoloji'nin böyle bir hikayesi de olabilir. Yatırım tavsiyesi değil. Ben sadece geçmişte okuduğum şeyleri söylüyorum arkadaşlar. Ben iki bin yirmi yılından beri bu hisseyle ilgileniyorum. Yani e, Alesta'nın içerisinde de görmüş olduğunuz gibi yani Escom'un kendi içerisinde sekiz şirket var. Alesta Elektronik şirketinin içerisinde de dört nokta birden başlamış. Bakınız devam ediyor liste. elli üç. elli üç tane de Alesta, Alesta yazılımın içerisinde var yani. Alesta Elektronik Teknoloji Yatırım Şirketi, pardon yanlış söyledim adını.
Yani arkadaşlar elli üç şirket bunun içinde. Escom'un içerisinde de kendi içinde Alesta'yı saymazsak yedi şirket de oradan. Yani altmış tane şirketten söz ediyorsunuz. Yani bir nevi fon gibi bir şey yani. Ee, ve temettü de veriyor, veriyor. Ee, önemli yani. Bakınız e, genel başkan şu gördüğünüz beyefendi. E, İbrahim Özer, Yönetim Kurulu Başkanı. Burada okursunuz yani e, nasıl gireceğinizi ben size anlattım. Ben size balık tutmayı öğretiyorum bu kanalda. E, gidip de yani şey yapmıyorum yani tutulmuş balığı vermiyorum. E, ha, hazır bilgi istiyorsanız böyle özette var. Çok da detaya girmiyorum, tamam. Şimdi çıktım ben buradan arkadaşlar. Neye bakalım? Devam edelim. Kapla ilgili işte e, faaliyet raporunu gösterdim size. Cari oranlara falan zaten e, program üzerinden bakacağız. FinTablus da bu konuda çok büyük bir zaman kazanmamıza neden oluyor. Gerçekten ben de bunu kullanıyorum. Ücretli program ama tavsiye ederim. Arkadaşlar şirket bilgilerine şöyle bir kısaca bakacak olursak, yani Halil İbrahim Özer az önce fotoğrafını gördüğünüz kişi. Sonra yüzde altmış altı nokta altıda borsaya açık arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi ticaret ümü bağlı ortaklığı ve şirketleri burada da böyle bir e, sadece bu Escom'un. Alesta'nın kendi içinde de açılım var. Burada yedi taneydi. Orada gördüğümüz Alesta ile beraber sekiz de burada kaçmış. Bakalım bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Aynen buraya koymuşlar. Yüzde kaçına sahip burada da yazıyor. Mesela Nar Teknoloji var. Bu da önemli bir şirket. Alesta yüzde yüzüne sahip. Bunu da işte arz etmeye çalışıyorlar. Halka arz ileride, şimdi değil. Yani bu şirket çok daha büyümeye açık bir şirket olduğunu söyleyebilirim. Uzun vade evladiyelik alınabilir mi? Ee, bilemiyorum yani hani yatırım tavsiyesi asla değil. Sonuçta Türkiye'de, dünyada global riskler var. Ben alın almayın diyemem zaten S P K gereği. Yatırım tavsiyesi değil ama yani farklı bir şirket, onu bilin. Şimdi özet raporuna bakalım. Ee, özet raporunda arkadaşlar Escort Teknoloji Yatırım Anonim Şirketi'nde satışlar arkadaşlar ikinci çeyrek açıklanan verilere göre satışlar düşmüş, brüt kar düşmüş, esas faaliyet karı düşmüş, FAVÖK düşmüş. Efendim, ha, FAVÖK ama bir nevi iyi yani biraz daha az düşmüş geçen yılın oranlarına göre. Bu güzel bir gelişme. Faiz, vergi, amortisman öncesi karı biraz daha geçen yıla göre daha az azalmış. Net parasal pozisyonlarında da bir artış var yüzde iki yüz doksan bir. Net dönem karı da arkadaşlar geçen yıla oranla aynı döneme oranla arkadaşlar yüzde dört yüz kırk bir artmış. Bu da güzel bir gelişme. Öz kaynaklarında herhangi bir değişim yok. Bakın arkadaşlar yıl sonu değerlendirmede on iki yani dördüncü çeyrek açıklığında, açıklandığında iki bin yirmi dört slash on iki olduğunda buraya dikkat edin. Öz kaynakları ne kadar artacak, toplamları ne kadar. Çünkü yıl sonu değerlemeyi o elli yaklaşık altmış tane şirketin e, değerlemesi buraya girecek arkadaşlar. Yani ESCOM açısından çok önemli yani. Onu biliniz. Şimdi F K'sı uygun çarpanlarda altı nokta yirmi dört, F D bölü FAVÖK çok çok uygun. Piyasa değeri bölü defter değeri bu da çok güzel görünüyor arkadaşlar. Yani kısacası çarpanları çok iyi. Peki yazmamışlar. Onu da biz birazdan manuel hesaplayacağız.
Hisse başına karı yedi lira yetmiş dört kuruş. Bu da çok güzel. Bilişim yazılım sektöründe görünüyor. Ee, Fintables verilerine göre sektörü. Cari oranı arkadaşlar bu kötü. Ee, sıfır elli dört. Neden kötü onu da söyleyeyim. Adam aldığı parayı olduğu gibi farklı şirketlere yatırım olarak kullandığından cari oranı kötü. Bu şirkete has olarak ben bu durumu bildiğim için sıkıntı değil diyorum. Kaldıraç oranı adamın borcu yok. yüzde bir buçuk, yüzde bir nokta elli altı. Yani borçsuz harçsız şirket. Bu, bu, bu devirde çok iyi yani. Şimdi arkadaşlar başka neye bakalım? Başka <clears throat> likidite oranlarına bakalım. İstikrarı nasıl? İşte bakınız iş modelini iki bin on dokuzdan beri sürekli değiştirdiği için, sürekli yatırıma verdiği için parayı cari oranı giderek düşmüş. Bunun da nedeni bu. Geçmişte daha daha da farklıydı. Şimdi paranın tümünü mesela dışarı böyle yatırım aktardığından nakit oran çok çok kötü yani. Bakınız görüyor musunuz? sıfır nokta sıfır üç. Ama buna aldanmayın. Dediğim gibi bu şirketin iş modeli çok çok farklı. Şimdi benzer bir şekilde hedef, pardon, e, neydi? Adını unuttum. Bir, bir, bir hisse daha var öyle. O şirket de öyle yatırım yapmaya çalışıyor. Ama iş modelini değiştirmiş. ESCOM gibi yapmaya çalışıyor. E, ama yani benim e, takip ettiğim daha çok ESCOM olduğundan onun videosunu yapıyorum şu anda. Kaldıraç oranlarına bakalım. Evet, borçluluğu da giderek yüzde dokuzlardan düşmüş. Yani adamın borcu yok. Bu da harika bir şey. Ee, yani borç bölü sermaye oranı bir nokta elli altıda dokuzlara çıkmış en son. Yani onda bir düşürmüş adam neredeyse. Bu da çok iyi bir şey. Nakit akışına bakalım arkadaşlar. Nakit akım tablosu ne durumda? İşletme faaliyetlerinden nakit akışları bakın burada bir zirve yapmış. yedi milyonlara çıkmış. Sonra eksi dört milyonlara düşmüş. Ee, daha doğrusu bu milyar aslında. Öyle olması lazım. Daha sonra burada devam ediyor. Ee, evet zaten milyar diye yazıyor arkadaşlar. Bakınız burada da aynı şekilde milyar. Yani, e, şu anda da devam edip duruyor. Arada bir zikzaklar oluyor. Dediğim gibi diğer şirketlerin değerlemesi çok önemli ve uzun vade kalacak mı? O da çok önemli. Yani bu şirkete, bu şirketin geleceğiyle ilgili bir yorum yapmak çok çok zor yani. Onu ben size söyleyeyim. altmış tane şirket var içerisinde. yüzde bir, iki, üç artık hepsinde de değişik değişik. Evet, fon pozisyonlarına bakalım, takasa bakalım. Burada başka bakacağımız, e, borca baktık, nakit akıma baktık. Buradan fazla bir şey görülmüyor çünkü sene sonu derleme oluyor. Ama genel olarak iki bin yirmi birde ciddi bir şekilde artmış. Tekrar bir zikzak olabilir. Buradan arkadaşlar takaslara bakalım. Bakınız emeklilik fonları yüzde yirmi altısını almış. Yatırım fonları yüzde yirmisini almış. Zaten geriye fazla bir şey kalmıyor arkadaşlar. altmış beş altmış altı milyon lotu var borsaya açık. Yani yarıda, yarısını bunlar aldığında yüzde otuzu kalıyor. Gerisini iş yatırımla yapı kredi almış zaten. Böyle dağıtmışlar. Yani mal toplu aslında. Citi'ye bakalım. Citi de evet son zamanlarda üç Eylül'den beri lotlarını arttırmış. iki yüz yetmiş milyon bin lottan dört yüz <clears throat> yedi yüz bin lotlara çıkartmış. İki katından daha fazla. Bu da güzel bir haber.
İş yatırım ne yapmış ona bakalım. Bakınız yani trend giderek pozitife doğru gidiyor. Bakınız görüyor musunuz? iki milyondan iki nokta beş milyona beş yüz bin lot daha almış. Emeklilik fonları maşallah zaten yani her düştüğünde alıyor herhalde. Ee, yani iki bin yirmi dört Şubat'ta beş milyonken şu anda emeklilik fonları sekiz milyonunu tahtanın toplamış. Yatırım fonlarına bakın. Yani beş milyondan altı milyona çıkartmış. Bir dönem yedi buçuk milyonlara çıkartmış Ağustos'ta. Ya bu da güzel bir gelişme. Yani kısacası mal toplu ve e, yatırım fonları, özellikle emeklilik ve yatırım fonlarının toplaması ve e, diğer büyük yatırım kuruluşlarının toplaması çok önemli arkadaşlar. Bu açıdan düşündüğünüzde demek ki güven veriyor ki şirket alıyorlar. Fon pozisyonlarına bakarsak iş yatırım, Garanti, yani ana baba günü gibi herkes var. Akbank, Ziraat, B V Portföy, tekrar Garanti, Yapı Kredi. Yani almışlar yani kurumsallardan bayağı bir alan var fon pozisyonlarında. Kısacası böyle. Şimdi arkadaşlar karnesine bakalım. Karnesinde borçluluk gördüğünüz gibi iki bölü altı diyor. Ee, yani cari oran çok kötü olduğu için bakınız kırmızı bir buradan yiyor zaten. Finansal borçluluk dediğim gibi yani yok gibi bir şey borcu adamın. yüzde bir buçuk falan, bu çok iyi. İşletme sermayesi büyüktür sıfır diyemiyor. Niye diyemiyor? Çünkü adam aldığı kasada para tutmuyor ondan yani. Finansal giderleri de var. O yüzden iki bölü altı, üç bölü altı. Yani buraya bakarsanız kötü çıkar arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Yani geleceğini yorumlamak isterseniz dediğim gibi buraları okumanız lazım yani. Anlatabiliyor muyum? Evet, özet olarak böyle. Burada en güzel kısmı net dönem karının geçen yıla göre iyi olması. Parasal pozisyonlarının biraz daha iyileşmiş olması. Şimdi teknik analize geçmeden önce bir şöyle e, özet yapalım. Artık biz özet yapıyoruz biliyorsunuz. P G hesaplayacağız. Yani e, Price Earning to Growth, yani e, fiyatın büyüme oranına olan oranına bakacağız. O da neydi? F K bölü iki nokta altmış dört bölü pardon altı nokta yirmi dört altı nokta yirmi dört bölü beklenen büyüme oranı. Ben bakıyorum buradan yılda yıllık işletme faaliyetleri nakit akışı yüzde yirmi dört artmış firmanın mesela. Nakit likidite oranı böyle. Çeyreklik kar değişimine yazmamış. Yıllık FAVÖK değişimi yüzde yirmi. Çeyreklik FAVÖK değişimi yüzde dokuz. Arkadaşlar yani yüzde yirmi gibi büyüdüğünü varsayalım firmanın. Ne yapıyor bakalım. sıfır nokta otuz bir. birin altında. Yani bu makul bir çarpan oluyor. Tamam mı? Yani ben şirketin yüzde yirmi büyüyeceğini öngörerek F K bölü yirmi dedim. Bakınız sıfır nokta otuz bir çıktı. Harika yani. Hatta ben bunu birin altında olduğu için şöyle tatlı bir yeşil vardı şurada bu arada.
Heh, şöyle cici yeşil yapayım, tamam. Cırlak yeşil olsun, parlak olsun, yani belli olsun. Yani bu çarpanların hepsi benim için şurası e, makuldür. Şu, şu kötü nakit oran, dediğim gibi o da işte sürekli hisseye şey e, yatırım yaptığı için, o bağlı iştirakler oluşturduğu için ondan dolayı kötü. Kaldıraç oranı çok çok iyi. Yani adamın borcu yok gibi bir şey. Cari oran, yani şu kısmı kısacası yani çok iyi olduğunu söyleyemeyeceğim. Sarıda bırakalım. Yani bu kısım, hatta şurasını kırmızı bile diyebilirim. Ama yani sonuçta bunun nedenini biliyorum. Aslında gerçekte problem değil. Benim kendi kuralım birin altında, bir nokta ikinin altında olduğu için ben kırmızıya boyuyorum. Yoksa normalde çok iyi arkadaşlar. Dediğim gibi o diğer şirketlere yatırım yaptığı için bu böyle. Şimdi arkadaşlar yıllık işletme faaliyetleri nakit akış değişimi, bu da güzel. Yani e, net kar değişimi yüzde dört yüzlere çıkmış. Bu harika. E, yani hisse başına kar falan buralarını da güzel olarak çok güzel niteleyebiliriz. Genel olarak bakarsak öz kaynak karlılığı yüzde yirmilerde, R O I C, fiili dolaşım oranı. Yani şu, hoşuma gitmeyen tarafını söyleyeyim. E, hoşuma gitmeyen tarafı şu. Şunu kırmızılayalım. Yani bu yüzde ellinin altında olsaydı benim için makul bir şey olacaktı. Fiili dolaşımı yüzde altmış beş olan bir firma aslında biraz sıkıntılıdır ama hani e, şirketin C E O'su olsun, şirketin kendini de bildiğim için gidip de yüzde altmış beşi yetmiş beşlere çıkartmadı. E, yıllardır böyle duruyor. O açıdan da aslında güven veriyor. Yani hani sarı bile diyebilirsiniz yani. Ama ben sarı yapmayacağım, böyle kalsın. Fiili dolaşımdaki pay adeti otuz iki milyonlara düşmüş. Çünkü yatırım kuruluşları habire alıyor. E, muhtemelen lot artışı olunca da tekrar alımlar olacaktır. Çünkü gördüğünüz gibi, yani bakınız şurası çok önemli. Yani yüzde otuz iki diyor ya arkadaşlar. Yani otuz iki milyon lotu var ya fiili dolaşımda. Şimdi ben bunu açtığımda, şuraya baktığımda, yani hani, e, nereden bakmıştık? Fon pozisyonlarına baktığımızda arkadaşlar bir sürü kişi almış. E, takaslara baktığımızda, takas analizi yaptık az önce. E, emeklilik fonları habire alıyor kardeşim yani. E, yatırım fonu da alıyor. E, bu açıkta doğru dürüst şey kalmıyor ki normal bireysel yatırımcıya. E, haliyle böyle olması da bir açıdan böyle düşüyor, sıkışıyor aslında. Bu da çok iyi bir şey. Tamam mı arkadaşlar? Bu çapta bir şirket için. E, işletme faaliyetlerinden geliş yok, gider var. Esas faaliyet karında da aslında negatif. E neden negatif? E çünkü sürekli yıl sonunda belli oluyor bunun durumu. E geçen yıla göre bakacağız. Dünyada globalde piyasa kötü ama yazılım sektörü nasıl göreceğiz arkadaşlar. Tamam. Bunu da o yüzden hani yine nitelik icabı kırmızılamam gerekiyor. Tamam. Yani prensip icabı. Kısacası böyle. Şimdi teknik analize geçelim. Teknik analizde arkadaşlar günlükte trend negatif. Bakın en son çektiğim Fibo buradan artık kırmış yani. Bunun da altına kırmaz diye düşünmüşüm ama kırmış. Uzun zamandır ben de bakmadım. Şimdi bedelsiz verecek ya. Yani halka açık otuz iki milyonu var bunun. Pardon, yanlış söyledim. Yani Halka açık otuz iki milyonu zaten varmış. O da burada görünüyor zaten arkadaşlar. Evet. Yıllar öncesinden notumu almışım. Ee, öyle bir daralma yok yani. Hani zaten öyle. otuz iki milyon lotun da şöyle söyleyeyim. Ee, yüzde ellisi yaklaşık yatırım fonları ve emeklilik fonlarına gittiği için aslında on altı milyon kalıyor arkadaşlar. Tamam. on altı milyonu bunun sadece de adam gibi dolaşıyor yani. Onu da söyleyeyim. Şimdi e, bu ne olacak on altı milyon ya da işte otuz iki milyon on üç katı olduğunda halka açık ne olur arkadaşlar? Hemen bakalım. otuz iki milyon diyelim. Hatta otuz üç milyon diyelim. Yuvarlayalım. on üç nokta bir ile çarpalım. dört yüz otuz iki milyonluk bir tahta olacak. Aslında tahta büyüyecek arkadaşlar. Elinizdeki lot sayısı da şu andaki en son kapanış fiyatı kırk sekiz lira. Eğer fiyat böyle sabit kalırsa kırk sekiz bölü kırk sekiz bölü bölü on üç diyelim arkadaşlar. E, hissenin değeri üç lira altmış dokuz T L'ye düşecek. Ama elinizdeki lot sayısı aynı olduğu için değerini koruyacak. Ama önemli olan şu fiyat değişimi yani. Bu sizin cebinizdeki parayı etkileyecek. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi bakacak olursak devam edelim analizimize. Yani bu Fibo'yu benim değiştirmem lazım bir kere. Şuradan ben kaldırayım. Bir eski düşüşe göre alayım şuraya. Buraya kadar da iner mi bilmiyoruz. Umarız inmez. Biraz daha büyütelim şurayı. Düzeltelim. Bakın arkadaşlar. Evet, Fibo'muzu çektik. Şimdi Fibo çok daha mantıklı. Zaten dirençler, destekler tam oturmuş. Bakın görüyor musunuz? Çok daha iyi oldu. Şunu da kilitleyelim. Yani burada ciddi bir akümülasyon var gibi sanki, bakınız yani kırk altı liralardan destek almış gibi, bakın görüyor musunuz? Ama yukarıda da direnç kırk dokuza takılmış. Bakın. Aşağıdaki duruma bakalım. Peki zirvesinden yüzde kaç geride bu hisse? Bir zamanlar yüz liralardaydı, ben hatırlıyorum. Evet. Yani yüzde elli dört, yüzde elli üç altındayız yani zirvenin. <clears throat> Aşağıda da e, yani öncü yeşil bir mum gelmiş. Yukarı doğru şurası gidebilir yani bakın. Şurası şöyle hareketini yapmaya başlayınca şöyle hisse gider şurada olduğu gibi. Öncü bir yeşil mum, yeşil dot, bakınız. Yeşil nokta yani. Tamam. Yani bunun yeşil karşılığı yukarıda sarı mum oluyor yani. Öncü mum anlamına gelir. Burada da kırmızı. Yani günlerdir zaten bir negatif trend var yani arkadaşlar. Yani yatırımcıyı illet etmiş. Yani kırk beş gündür yüzde otuz üç düşmüş. Ciddi bir günlükte bakıyorum bile yani. Ona rağmen ciddi bir bezdirmişler. Yani bundan sonrası Allah kerim diyorum. Yani şuralardan R S I bir düşeni kıran yaparsa, şurada yapmış gibi görünüyor ama yani çok diplerde olduğu için hisseye yansımamış R S I combo. O da zamanla yerine oturacaktır diye düşünüyorum.
sekiz günlükte bakalım. sekiz günlükte de yani şu en azından stokastik R S I yukarı doğru kalkmak istiyor. Yani aşağılarda da destek kırk altı lira olduğunu varsayarsak kırk altı lira destek, onun altındaki destek kırk iki lira, onun altında da otuz altı lira diyebiliriz orta vade arkadaşlar. Daha sonra e, bunu devam ettireyim ben. E, size dirençleri söyleyeyim. Dirençlerde de elli iki lira, altmış iki lira, yetmiş sekiz lira, yüz üç lira ve yüz yirmi dokuz lira. Yalnız e, şu, bugünkü duruma göre, çünkü bu bölünme yaptığında bu kağıt üç liralara inecektir. dört liralara, yani kırk sekiz otuz bölü on üç demiştik değil mi az önce? kırk sekiz nokta kırk sekiz nokta on üç bölü e, pardon otuz diyeceğiz. kırk sekiz nokta otuz şunu kırk sekiz nokta otuz bölü on üç nokta on üç lira altmış sekiz olacak yani hissenin şeyi. Tekrar bir Fibo yenilemesi yaparız o zaman arkadaşlar. Tamam. Durumu bu. altı günlükte bakarsak da hala bir öncü sinyal gelmiş değil. Ya şuranın M A C D'nin artık pozitife gelmesini bekliyoruz. Gelirse arkadaşlar ciddi anlamda hissede yükselişler görülebilir. Ee, yani durumu bu şekilde. Şimdi hareketli ortalamalara bakalım. Ee, ben süper trendi kapatayım. Hareketli ortalamalara da böyle günlükte bakarsak bakınız. Artık yani buralardan bir tepki beklemek gerekir. Niye? Çünkü ne zaman ki yirmi günlük ortalama iki yüz günlük ortalama iki yüz günlük ortalamanın altına gelmiş mesela iki bin yirmi üçte. Hemen tepki verip yukarı gitmiş bakın. Görüyor musunuz? Yani hemen dedim tabii çok hemen değil de yani birkaç gün alıyor böyle, bazen haftalar bazen aylar alıyor. yüzde yüz elli beş prim yapmış bakınız, görüyor musunuz? Burada da benzer durum. Yani yüzde yüz elli beş prim yaparsa, hani yüzde yüz bile yapsa bu kıtlıkta müthiş bir şey. Yani buralara gelmesi olası olabilir. Yani teknik olarak söylüyorum. Yatırım tavsiyesi asla değil. Artık buralardan bir tepki dönüşü bekliyoruz bize Eskom'dan arkadaşlar. Kısacası durumu bu. Ee, benzer bir durum yine geçmişte olmuş. Yani ben size büyüğünü büyüterek anlatayım. Ama bu sürecin ne kadar olacağı önemli. Yani bakınız yani burada kanırtmışlar yani bildiğiniz kaç gün bakınız. Yani iki yüz bir yıl boyunca sürmüş bu süreç. Hemen pat diye gitmiyor yani. Hemen altına indi sonra tepki verecek diye bir şey yok arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? Burada da iki bin yirmi birde altına bir inmiş, yukarı çıkar gibi olmuş, bilmem ne yapmış. Ya bezdirmişler yatırımcıyı. Yani iki yüz gün neredeyse bir sene adamları uğraştırmışlar. Sonra bir çıkmış, sonra bir düşer gibi olmuş falan. Şu kangrenli süreç şöyle bir yıllık süreç arkadaşlar. Yani buna dayanırım diyorsanız yatırım dünyasına hoş geldiniz. Ya yok dayanamam diyorsanız ya burada yeriniz yok. Ben size söyleyeyim. Heh, şu kadar beklediniz. Şöyle. Tamam, burada da bir tepki veriyor. Burada da oynuyor. Bakın yani. Tam bir sene oluyor. Bir seneye bile geçiyor yani. üç yüz altmış altı gün. Ondan sonra buradan öyle bir tepki yapıyor ki Bakınız. Şurada zirveye kadar ölçeceğim. Ee, şuradan öyle bir tepki yapıyor ki. Bakın arkadaşlar. Tepe noktasında yüzde altı yüz. altı katı veriyor sadece bir senede. Bir sene yatıyorsun, öbür sene yüzde altı yüz. altı katını alıyorsun. Faizden alamayacağın ve kat kat fazlasını veren bir sistem. Benzer şekilde burada da bezdiriyor. Bakınız. Ee, teknik analiz bu işte yani. yüzde kırk altına iniyor. Bakın. Yani şu anda olduğu gibi yüzde elli üç aşağıda. Artık bu, bu süreç bir yıl mı sürer bilmiyorum. Yani yüz yirmi gün böyle aşağıda devam etmiş. yüz yirmi iki gün yani üç ay devam etmiş. Sonra yüz seksen yedi vermiş. yüzde yüz seksen yedi. Aynı şekil. Ve yine aynı şekil. E şimdi buradan sonrasını tahmin etmek istersek, yani tahmin dediğimiz, yani analitik bir şekilde bu böyle bir sene de gidebilir. Böyle. Tamam mı? Yani tepkisini alıp iki üç ay sonra zaten bedelsiz de var. Bedelsiz de nasıl olsa verdim deyip dipten toplamak isteyenler olup Alesta'yı falan da arz ederse şöyle dört ay sonra falan da gidebilir. Yani bilemeyiz onu arkadaşlar. Tamam, bunu ancak piyasa bilir. Yatırım tavsiyesi asla değil anlattıklarım. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlı, sağlıklı, huzurlu yatırım günleri ve normal günler diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.